Piranha telefon için mini hoparlör hemen kutusundan çık. Sarı renkli iki tane minik hoparlör avucumun içine sığabiliyor ikisi de. Telefona nasıl bağlayacağız? Şimdi iki tane ucunda kablosu var. Biri USB, birisi jack. Jack kısmı, şu USB kısmını da şarj aletinin başlığıyla prize takıyorum. Şu an bağlantıyı yaptım. USB kısmını fişe taktım. Diğer jack'ı da telefona taktım. Hemen videoyu açıyorum. Ses düzeyine bakacağım bir.
Bugün Türk Telekom'dan bir 10
Evet. Şurada da sesi azaltmaya arttırmaya yarayan kısım var.
kutusu var. Bakın
Azalttım. Arttırıyorum.
güzel bir cihaz. Tatmin edilir derecede. Şöyle bir jelatini var zaten üstünde.
Evet, ses düzeyini gördünüz. Yani bir evde kısık, telefonun sesi kısıksa bir film izleyecekseniz bu hoparlörü kullanabilirsiniz.
X, M10X, X6X, X600 NFC. 50 megapiksel kamerası, 8 megapiksel
Mini hoparlör A101'den satılıyor. Aktör ürünü olarak 59 lira.
6.78 inç IPS LCD FHD Plus bir ekran.